Şekerleri koydum şimdi kapıyı çalıp kaçmam lazım. Suya yatmam lazım. Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım. Evet kapıyı açın lan. Neyse çok sev, çok tatlısın sen niye öylesin? Atmaz diye çalıyor. Kapıyı açar mısın? Kapı çalıyor. Tamam baba. Hadi. çekilmiş. Ay, Ay Yoksa babam görür bizim verniz yememez. Bari ben saklayayım bir yere. Aycığım birazdan gidim Baba çalmış kaçmışlar. Ay, aramadın. Herhalde. Aramadın. Babacığım birazcık öderim kalmıştı da. Ödevim yapmaya gidiyorum. Tamam hadi benim akıllı kızım. Tamam hadi. Yeşil <laughs> şeker. En sevdiğim renk. Şimdi açacağım yüzüğü. Kaçmak yeneymiş Şimdi şeker aldı küçük kız. Evet onu son bir zamanı. <gülüyor> evet <gülüyor> bayılmış. Evet şimdi bunu zombi yapacağım. Bundan uğraşacağım. Evet. Evet. O çok güzel. <laughs> Tam istediğim gibi olmuş. Çocuk kız bayılmış ee şimdi bunu da zombi yapayım Yaaa çok güzel zombi oldu Ay saçlarım açtı. evet çok güzel zombi oldu bu çocuk <laughs> Ya bu çocuğun da sesi hiç çıkmıyor ne oldu nerede Fatma Fatma kızım Ses de vermiyor ya Nerede bu kız Asıl geliyor. Hemen saklanmam lazım koltuğun altına. Hemen saklanmam lazım. Evet. Sesi ya. Aa, Fatma! Sana ne oldu kızım? Oo. Bak kızım sana ne oldu böyle? Ay ne kadar çirkin oldun sen. Sen şekerleri nereden aldın? Ah. hemen annesini çağırmam lazım. Of! Çok kötü, çok çirkin. Hanım neredesin gel? Hanım gel! Ay. Ne oldu Ahmet? Neden bağırdın öyle? Kızın zombi dönüşmüş. Kim? Şekerler şey, kim Hat verdi ona? Fatma mı? Evet şekerler kim verdi? Şekerler ben vermedim. Nereden? Ben de almadım. Acaba nereden geldi gel şekerler? Gel bakalım ya. Gel, Allah, buraya, gel Allah Allah ne olmuş ya? Kurtarmamız lazım. Fatma. Fatma Fatma anneciğim ne yapıyorsun orada? Fatma! Kalksene çocuğun haline. Fatma anneciğim ne oldu sana böyle Yeri işin olmuşsun? <laughs> Ahmet ne oldu buna böyle? Bak bilmiyorum ya. En son kapıyı açtıydı. Aa elindeki ne? Şekeri ben vermedim bu ben, ben de vermedim. Bu gene bir. Ahmet ne yapacağız şimdi bunu? Bir şeyler düşünmemiz lazım. Kurtulur, kurtarmamız lazım kızımızı. Ya üstümüze geliyor. Hadi uzaklaşalım buradan çıkalım. Kaç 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 kaç. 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 Ne yapacağız şimdi? Ahmet. Bak bakar mısın bu kız nasıl evet. dönüştüreceğiz ya? Aa. Ay ne oluyor? Kapıyı zorluyor. Evet. bir şey düşünelim. Araştıralım bir şey araştıralım. Hadi bir şey daha düşün, bir şey düşün. Aklıma girelim. bir şey geldi olur mu acaba? Ne? Hemen al da gel. Hemen al. Tamam. Gel. Hemen içeri. Ahmet aç, getirsin sarımsak. Al bakalım. Ben kapıyı açacağım sen hemen atacaksın tamam mı içeri? Tamam. Bunun kokusundan kendine gelecek. Hadi bir, iki. Şimdi şöyle açtırmıyor. Şimdi açtır. At, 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 at. Evet. Açma aç çıkmaya çalışıyor. Evet. Ah. piyasi büyüklenmiyor. Evet ses de çıkmıyor. Mı? Korkadın mı acaba? Bakalım mı? Korkuyor. Ya bir şey yapmaz ya hadi ses gelmiyor hadi bakalım. Ne yapıyor? Aa, aa kendine, aa, kendine, gelmiyor. kendine gelmiyor. Hemen şekeri Samur koklamış. Şekeri hemen alalım. Evet sihirli şeker o. Atıyorum şekeri hemen. <laughs> Fatma, <gülüyor> Fatma, <gülüyor> Fatma <gülüyor> anneciğim <gülüyor> kalk yerden <laughs> hadi. Ya. Ne oldu sana bizim? Bilmiyorum ki. Ama zombiye döndü. O şekerler ne? Şeker. Neredeyse... Hayır. Bici. hayır. Hayır. Hayır, o şekeri yemezsin. Hayır. Kim aldı şekeri? Oh. o şeker nereden çıktı? Söyle bakalım çıktı, bana. Söyle. Bilmiyorum ki. Söyle kızım. Söyle. Katılıyorum şey kafaya çalmışlar şekeri koymuşlar ben de babam yalan söyledi. Ha. ha. Gördün mü? Bizden izinsiz şeker mi yedin? Ne o bilir acaba? Zom, zombi olduğuna göre zombi koydu değil mi? Evet zombi kızım koymuş olabilir. Hadi bunları getir bana Ahmet de ver çöp atayım ya sihirli şeker. Tabii tamam, da çok al. güzeldi, bir gün Ama sen de çok çırpıldın. Bunu hemen çöp atmam lazım. Hadi, hadi, hadi içeri girelim, ya. hadi ya. Bir daha böyle yapma kızım, tamam mı? Sanırsak ne? O sarımsak seni hayata döndürdü. Hadi gelin. Geç otur buraya. Bir daha, bir daha bizden izinsiz hiçbir şey alıp yemiyorsun, tamam mı? Tamam. Şu... Az kaltın yakalanıyordum. Hemen şuradan kaçmam lazım. Hemen çıkayım buradan. Kimse gelmeden sessizce. İnşallah gene kapıyı açık bırakmışlardır. Bakalım. gerçekten kafa açı. Hemen şuradan kaçayım gideyim. Ah oh, kurtuldum ya. Yok ay ne kadar samur samursak kokuyor burası. Aa gideyim hemen uzaklaşayım.